Şehrimizin trafiğini rahatlatmak adına yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Geçtiğimiz yılın sonlarında başladığımız dört köprülü kavşağımızdaki işlemlerimizi peyderpey tamamlıyoruz. Bugün Taşköprü Köprülü Kavşağı'nı ziyaret ediyoruz. Bildiğiniz gibi burası bu dönem açtığımız Alparslan Türkeş Caddesi için önemli bir aks. Gazze Caddesi ile Karaman Caddesi'ni birbirine bağlayan Alparslan Türkeş Caddesi'nin tren yolu alt geçidinde Konya Büyükşehir standartlarına ulaşacak bir alt geçit çalışmasını yapmıştık. Ramazan'dan önce alttan trafiği vermiştik. Şu an itibariyle üstteki çalışmalarımızı da tamamladık. Özellikle Tren Yolu Caddesi etrafında açtığımız Kazakistan ve Karabağ caddeleri de böyle de kesintisiz bir şekilde ulaşıma açılmış oldu. Konya'da şehir trafiğini rahatlatmak adına çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Taşköprü alt geçidimizin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. İyi günlerde kullanalım inşallah.